Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl baş pehlivanı, Türkiye Cumhuriyeti baş pehlivanı Yusuf Can Zeybek, Antalya.
Geçen yıl tabii annem büyük bir rahatsızlık yaşadı. Biz onunla çok uğraştık. Şimdi insan biliyor yani, bayağı ağırlaştı. Hatta dedim bu Kırkpınar dedim, ben <clears throat> annem için gidiyorum dedim. Alacağım dedim. Çünkü son şeyleri belki göremez gibisinden. Yarı final müsabakasında hava o kadar çok sıcaktı ki rakibimle de bayağı bir tempo yaptım. Tempom durduktan sonra fark ettim. Puanlamaya geldiğimde, köşeye geldiğimde, su döktüklerinde, su verdiklerinde tansiyonum bayağı bir düştü. Hani kendime gelemedim. Bayağı bir bayılacak seviyeye geldim. Benim usta Osman Aynur hocam kendime getirdi. Dedi biz buraya niçin geldik dedi. Kemer almaya geldik dedi. Bu kemer alıp dedi annenin mezarına gideceğiz dedi. Bu sahada onun için savaş dedi. Biz de onun için savaştık ve kemerimizi aldık. Ebedi, <clears throat> İnşallah da seneye de alırsak ebedi olarak tekrardan yanına ziyaret edip anne ben kemeri ebedi olarak aldım.
Getirdim diye tarihe geçmek istiyorum.
Bravo be! Evet, devam et. Çevirdi ya. Çevirdi onu.
Bu spora okul müdürümüzün tavsiyesiyle başladık. Bizim amacımız aslında okuldan kaçıp yüzmek. Yani güreşe gider gibi bu arada yüzmekti. Yani tabii o dereye gidip biraz antrenman yapıp tekrar <laughs> dereye girip yüzüyorduk. Yani o şeylerle başladık güreşe. Sonra ailenin, babamın, annemin destekleriyle yörük olduğumuz için babam zamanında yapmış ama çok aşırı bir güreş yapan biri değil. Tabii güreş hevesi içinde var. O hevesle bizi destek verdiler, iteklediler. Biz de güreşe başladık. Güreşe başladığımızda önümüzde o zaman köyümüzde Nizamettin Akbaş olsun ustamız, hani başpehlivan olduğu için ona örnek görüyorduk. Sonra Kırkpınar Başpehlivanı, efsane başpehlivan Ahmet Taşçı, yani efsanenin efsanesi, onun maçlarını izleyerek bunun gibi olabilir miyiz? Recep Gürbüz ustamız olsun, Cengiz Elbey ustamız olsun. Yani bu müsabakaları izleyerek hep bunlara örnek alarak başladık bu spora. Disiplinli olacaksın bu sporda. Spor ilk önce disiplini getirir. Yani normal yaşantında, yemende, içmende, gezmende tamamıyla disiplindir. Çünkü planlar doğrultusunda yürümen lazım. Çok böyle Tabii diğer sporları bilmediğim için tam çok benzemez. Çünkü ağır bir spor yaptığımız için biz çok sakatlığa açık bir şeyiz. Çünkü bizde kondisyon, hızlılık, dayanıklılık, güç, esneklik bunların hepsi olmak zorunda. Onun için de disiplin olmazsa bir gün bir yerin sakatlanır, başka bir gün bir yerin sakatlanır. En öncesi disiplin. Ya ben genelde iyi konsantre olduğum zaman böyle bakışlarım falan biraz daha şey olur, kolay kolay bozulmaz, sertleşir. Bizim Halil abi koydu onu, kurt bakışlı diye bakışlarından itibaren. Tabi bu benim için güzel bir şey, seviyorum. Hatta bizim Hasan diye arkadaşımız o bakıştan dolayı bir kurt, orijinal bir kurt yavrusu hediye etti. Türklüğün simgesi genelde kurt olduğu için <laughs> yani kurt bakışlı pehlivan güzel benim için. Farklı. Ahmet Taşçı Usta şöyle der. Burası Kırkpınar sahası. Bu saha hatayı kabul etmezler. Bu sahada gram gram, santim santim güreşeceğim der. Edirne sahasında da yani santim santim, gram gram, saniye saniye hep düşünerekten hareket ettim. Tabii final müsabakasında da artık rakibimi sürekli yordum. Onu biraz da enerjisinin düşmesini sağladım.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. 663.sü yapılan Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşlerinde baş pehlivanlığı hak eden Yusuf Can Zeybek kardeşimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle.
Hayal ediyorum yani. Yani o şeyde caddede tekrar yürümek, o halkın sevgisi, o karşılamalar, o hamama girişler, yani oradan çıktığımızda bir belediyeye gitmemiz, karşılamalar. Yani bunları hep hayal ederek yatıyorum ben. Üçüncü kemeri alacağız. Nasip olacak. Tekrar o caddeden yürümek, tekrar tarihe geçmek, o hamama gitmek, oradan çıkıp Selimiye Camii'mizde iki rekat namazımızı kılmak. Yani bunları hep hayal ederek, hayal kurarak uyuyorum. Antrenmanlarda da olsun hep bu motiveyle giriyorum. İnşallah nasip olur. Emeklerimizin karşılığını alırız. Üçüncü kemeri ebedi olarak alıp Antalya'mıza getiririz.